Tamam, şuraya Tesla. Şuraya fişekçi. Şunu bir çıkar. Bir daha mega. Sorun yok. Gelsin o. Tamam, şimdi binici. Çok güzel. Arkadan fişekçi de çalıştı. Böyle küçük küçük minimal hasarlarla da biz götürürüz. Sıkıntı yok. Savunmamızı iyi yapacağız sadece. Tamam. Şöyle Valkür. Valkür'ün arkasına Bosa'yı. Tamam, sorun yok, sorun yok. Şimdi şuradan fişekçi. Şuraya Tesla'yı kurduk yine. Gelsin. Fişekçim çalışacak. Sorun yok. Tamam, şuraya fişekçi. Şuraya Tesla. O Pekka'nın içinden geçerim. Öyle tersten oynamaya falan çalışma. Ağzına da sıçarım senin. Öyle ağzını doldururum senin. Geçirmem seni oradan, geçirmem. Amına koduğumun toksiği.